Arkadaşlar, bugünkü kısa videomuzun konusu B'nin eksisindeki o gizemli yer. Evet arkadaşlar, şu anda -1'e doğru girişimizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an B'nin eksisine giriş yapmış bulunuyoruz. Aynı zamanda burası otopark. Arkadaşlar, şu an gideceğimiz yerde kanlar bulundu ve hep böyle bu kavgalar falan oluyor arkadaşlar.
Ve burada 7 tane ölü kedi ritüelinin yapıldığı söyleniyor. Bu ritüel bütün adını vermek istemediğimiz varlıkları buraya çekiyor ve şu anda belki de hala ortada çünkü bu yakın zamanda yapıldı.
Arkadaşlar, bunların hepsi zaten kamera eksi birin kamera görüntülerinde çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar, sözümü ettiğim yer tam da bu kısım oluyor.
Bu örümcek ağları özellikle buraya dolandı. Aslında burada gördükleriniz kablo sanabilirsiniz ama onlar örümcek ağları. Bu yedi kedi ritüelinden kalanlar. Size kedileri oraya asmışlardı.
Arkadaşlar, şu an burada.
Arkadaşlar, buraya gömülü hala kediler olabilir. Ve ben de bundan korkuyorum.
Evet. Arkadaşlar, burada da böyle bir şey var. Arkadaşlar, gittiğimiz yerin gizemini öğrenmemiz için kanala like atıp abone olmayı unutmayın part 2 için.
Evet arkadaşlar, eğer ki videomuza 10 like atarsanız serinin devamı gelecektir.